One place, BlockTube.tv.
Pazar akşamını birlikte deviriyoruz. Saatler 20.30'u biraz geçti. BlockTube.tv'de hem ritmi hem kripto gündemini takip etmeye devam. Coindesk'teki bir köşe yazısında bugün kripto ATM'lerinin yeni dönemine odaklanılıyor. Özellikle regülasyonlara uyum, yani compliance, sektördeki güvenilirlik ve kullanıcıların bu makinelerle olan güven ilişkisi irdelenmiş. Özetle deniyor ki, kripto ATM'leri yaygınlaştıkça kimlik doğrulama, kara para aklama karşıtı kurallar ve şeffaf ücret politikaları sağlam olmazsa hem sektörün itibarı hem de kullanıcı güveni ciddi zarar görebilir. Bu aslında şunu gösteriyor. Kripto dünyası büyüdükçe ben yaptım oldu dönemi bitiyor. Denetimle uyum sağlayan, açık ve dürüst çalışan projeler ve şirketler öne çıkıyor. Tokenizasyon, fiziksel dünyaya dokunan projeler, hatta gerçek varlık destekli ürünler için de aynı şey geçerli. Güven sadece teknolojiyle değil, hukuk, şeffaflık ve kullanıcı deneyimiyle birlikte geliyor. Sen ne düşünüyorsun? Kripto ATM'lerini ve genel olarak bu fiziksel kripto noktalarını güven artıran bir adım mı görüyorsun? Yoksa riskli gri alanlar gibi mi hissediyorsun? Haber köşesini burada kapatalım. Şimdi seni tekrar beat'in üzerine bırakalım. BlockTube.tv listelerinden güçlü bir parça geliyor. Ses biraz açılsın.
Charts going.